Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda da 7.4 Üstün Kang'ı Alev Adam'la almayı deneyeceğiz. Bundan bir önceki videomda orada bahsetmiştim. Alev Adam, Venom Pool en iyi seçeneklerden ikisidir. Gene Venom Pool'u ne olur ne olmaz getirdim. Şimdi de Alev Adam'la almayı deneyeceğim. Direkt dövüşümüze başlayalım. Hala o videomu izlemediyseniz videonun sonuna koydum. Bir de açıklamaya yazdım. Orada en iyi seçenekleri de söylüyorum. Daha doğrusu uygun seçenekleri. En iyileri belki daha sonra belirlenir. Alev Adam'la dövüş öncesi yeteneğini aktifleştireceksiniz kesinlikle ve Alev Adam'la siper yöntemiyle oynayacaksınız genelde. Yani Üstün Kang'ın kaçış saldırılarına siper yapın ki alev yüklerinizi basın. Yani daha hızlı basın daha doğrusu. O kaçış yaparken gene alev yükü basıyor Alev Adam üstüne ama daha hızlı basmanız için siper yapın. Evet, şimdi başlayalım. Özelliklerinden önceki videomda bahsetmiştim. Oradan okuyabilirsiniz. Yani rehber oradan bakabilirsiniz. Taktiğimiz aynı. Şimdi alışkanlık mesela kaçış yaptım hep. Şimdi siper yapın arkadaşlar. Aynen böyle. Siper yaparsanız gene kayım yükü alıyorsunuz. Siper yapmazsanız olmuyor ama. Aynen bu şekil işte. Bakın alev yüklerini basıyorum bu sayede. Şimdi özel saldırısını attıralım. Alev Adam'la da özel saldırılarını attırmak daha kolay bu arada. Çok fazla geri çekilmiyor Alev Adam çünkü. O açıdan kolaylık sağlıyor bize. Alev Adam'ın böyle Venom Pool'dan daha güzel bir yanı var bu açıdan. Evet, bir ağır saldırıya teşvik ettiremedik adamı. Bloğuma da çok vurdurmak istemiyorum. Canım gitmesin diye. Hı, güzel. Evet, yakaladık. Sonra yakmaları dayayın arkadaşlar Kang'a. Aynen benim gibi. Böyle. İsterseniz beşli combo yapın, fark etmez. L2 çakalım. Alev yüklerini biriktirene kadar ilk modları falan tek seferde bitiremezsiniz. İyice alev yükü bitirdiğinizde çok rahat bitirirsiniz ama. Evet, aynı taktiğe devam ediyoruz. Birinci modda özelliği açık değil dediğim gibi. L1'ini bile bloklayabilirsiniz bazen arkadaşlar ama çok hasar almayın derim. Ah, kötü oldu bu. Şimdi vuramam ona. Demin özel saldırıdan sonra vurduk çünkü. Allah. Bir alıkoyma da yapsam sıkıntı olurdu. Sersemi yerdik valla. Evet. Dediğim gibi bazen isterseniz özel saldırısını bloklayın ama ben burada risk almayacağım.
Zaten o kadar abartmaya gerek yok. Bir yerden sonra alev yükleri yeterli olacak zaten. Evet, hemen 20 yüke çıkıp devam ediyoruz. L3 atalım. 2 alev yükü kasmak için L3'ümü atıyorum şimdi. Hemen geçelim şunu. Evet, diğer moda geçeriz. İkinci moda geçtik şimdi. Evet, hıza göre siperinizi ayarlayın bu kez. Ay, 40 yılın başı blok yapayım diyorum. Onda da full bloğa vuracağız diyor. Hızlandırılmışta biraz dikkat edin. Bakın doğru zamanda blok yapamadım. Ondan saymadı. Ve yönünü şaşırt aldık üstümüze. Ay Allah. Evet. Normal hızda basamadım bakın bu kez. Hızınıza göre ayarlayın. Gerçi artık siper yapmama gerek yok. 36 tane oldu üstümde nasılsa. Bakın yapamıyorum. Sesi duymam lazım. Çünkü ben sese göre kaçıyordum. Bunun yani pardon, sese göre siper yapıyordum bunun saldırılarına. Artık E becerisine dönüyorum. 40 olmuş zaten. 40 yeter de artar. Yavaşlatılmış en kolayı zaten. Çok rahat kaçıyorsunuz. Duvara ne ara geldik ya? <laughs> Evet. Yakaladım. Hemen bir L3. Duvardan hızlı uzaklaşmak için zaten genelde L3. Bakalım tek seferde inecek mi? İnşallah iner. Yani bu modda. İnecek gibi, canı çok hızlı gidiyor. Şunu 20 yapalım. Hiç 18 yakma birden görmüş müydünüz Alev Adam'da? Allah, az bir şey kaldı ya. Ve diğer moda geçtik, tamamdır. Bakın yetiştirdi. Diğer modları çok daha rahat yetiştirir o zaman. O zamana kadar daha fazla alev yükümüz olacak çünkü. Evet, şimdi iki ard arda iki aynı saldırıyı yapamayız. Onu unutmayın. Şimdi alıkoyma lazım veya özel saldırı. Aynen böyle alıkoyma. Güzel ayarladık. Şimdi hem ağır saldırı hem siper yapabilirim.
Sırada ağır saldırı. Güzel. Özel saldırı zamanı. Güzel. Şimdi siper yapabiliriz. Ve koş. Çok güzel. İki alev yükü daha basalım. Artık eriyip eriyip gidecek. Şöyle ağır. Aynen canını yarıladık gördüğünüz gibi. Sersem süresi de yarılandı. Ve son moda geçiyoruz. Bakın çok rahat götürüyor alev adam. Aynı taktiğe devam şimdi. Burada koruyucu da getirebilirsiniz sinerji olsun diye arkadaşlar. Rahat blok yaparsınız. İyi can tutar sizde. Hızlandırılmış diyor. Yine hızlandırılmış. Siperle devam. Bu geriye çekilmesi de enerji hasarı verdiği için alev yükü basmamız çok güzel. Isımız da artıyor bu sayede. 6 etti. Hızlandırılmış diyor. Normal hız. Siper. Bir alıkoymaya bu iş tamamdır. Ve yaptık. Şimdi bekleyelim. Ve tamamdır. Hemen gene L3. 2 yük daha. Şunu 20 yapalım. Bakın nasıl hasar veriyor. Az kaldı. 1, 2, 3, 4, 5. İşte bu kadar arkadaşlar. Çok rahat tekliyor alev adam gördüğünüz gibi. Bu kaç dakika sürdü? Bu da 7 dakika 20 saniye sürdü. Tabii L3'lerimi çok attım bunda. Ama L3 atmak çok statik, yani stratejik oluyor. Siz de mutlaka atın. L3'ünüzü saklayın derim. Onun dışında %69 diğer bu Nova alevi büyük ihtimalle. Ama çok rahat oluyor gördüğünüz gibi Alev Adam'da. Hatta birinci tercihiniz Alev Adam bile olabilir bence. İkinci tercihiniz Venom Pool olsun. Çünkü özel saldırı birini attırmak Alev Adam'la çok daha kolay. Ve bu macerayı %100 keşfetmiş durumdayız arkadaşlar. Üstün Kang'la işim bitmiştir.
Zaten yayından sonra bir daha hiç diriltmemi yemedi Üstün Kang. Ve bir Venom Pool'la bir de Alev Adam'la tekledim. Diğerlerinde de tekleyemediysem yaşayan diğer takım üyeleriyle indirdim. Diriltme kullanmadan. Bu şekilde rahatça geçebilirsiniz Kang'ı. Bakalım darısı diğer maceraların başına. Bu videomuz sonuna geldik. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.